Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bosch'un Max for Kids modelinde çocuk kilidi nasıl devreye alınır ve nasıl devreden çıkartılır onu göstereceğim. Öncelikle program düğmemizi herhangi bir programa getiriyoruz ve ardından da başlat tuşuna basarak cihazımızı çalıştırıyoruz. Çocuk kilidinin aktif olması için cihazın çalışıyor olması gerekiyor. Cihaz çalıştıktan sonra başlat beklet düğmesine 5 saniye süreli basılı tutuyorum. Bu 5 saniyenin sonunda ekranda anahtar işareti ortaya çıkacaktır. Ve ekrandaki hangi tuşa basarsam basayım çalışmayacaktır. Bu sayede cihazımız çocuk kilidine girmiş oluyor ve çocuklar kurcalayamamış oluyor. Peki nasıl devreden çıkartacağız? Devreden çıkartmak için de ilk başta yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Yani başlat beklet düğmesine 5 saniye süreyle basılı tutacağız. Bu 5 saniyenin sonunda ekrandan kilit işareti kayboldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve artık cihazımız çocuk kilidinde değil. Yalnız çoğu zaman çocuk kilidine yanlışlıkla girmiş oluyoruz ve çıkarmakta zorlanıyoruz. Sizler de bu sayede cihazımızı çocuk kilidinden çıkarmış olabilirsiniz. Ya da isterseniz çocuk kilidini devreye almış olabilirsiniz. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.